Bugs Bunny kanalına hoş geldiniz. Warzone serisi tüm hızıyla devam ediyor. Eğer keyif alıyorsanız abone olabilirsiniz. Böylece video çekmeye devam edebilirim. Ayrıca Discord adresime katılarak harika insanlarla oynayabilirsiniz. Linkleri açıklama kısmına bırakıyorum. İyi seyirler.
Ben şu kamyonu mu alsam ya?
Çıkıyor bak bak tepeye çıktı. Çatıda çatıda.
Tamam.
Turuncu. Görsem sıkardım ya.
Seç şurada adam. Bence bounty halledek ya.
Bana sıkıyor bak şuna.
Düşürdüm.
Abi.
Oyna oyna oyna. Halil.
Var bir de.
Hemen solumda var. Beyler iki bitti galiba. Armor'dayım. Var mı daha? Bounty kaçıyor.
Çatıdaki mi diyor acaba?
Kanka bounty kaçıyor. Sona.
Bu adamlar dağınık bak ha.
Adam var la çatıda hala galiba.
Şunda adam. Şuna geçti.
Evet herhalde içeri girdi galiba.
Öldü çatıdaki kanka. Sanırım. Bu da burada Ali.
Ersin balkondan oynasana şunu. Ya ananı sikeceğim. Orası çocuğu alttaymış ya. Ananı sikeceğim.
Bir daha var. İki, iki.
Düştü.
Üçler. Burada burada. Armor'da. İki grup var abi, iki grup.
Başka grup evet. Kanka iki tane yukarıda.
Hele şükür şu silahla aldım lan. Gelin beyler oraya.
Düşük bir. Yedi. Baksana ona, düşük adam. Geliyorum. Armor'da.
Bir tane daha var burada galiba pompalı. Ya aşağıda. Aha. Burada. Allah mermim bitti. Oh be. Hop.
Nerede?
Allah. Biz iki kişi mi kaldık ya?
Hadi ya.
İki kişi mi kaldık orada biz?
Tek kaldım evet.
Hayır biz iki kişi kaldık.
Lan aldım şimdi aldım.
Evet evet.
Yetişemedim ya. İniyor.
Oğlum kasıyor lan o adam.
O nasıl bir iniş amına koyayım.
<laughs>
Ölmüş olabilir o ha.
Vallahi ölmüş la. <laughs>
Adam var.
Köşede la bak içeride Dante burada.
Al.
Bir daha vardı.
Ya şaka mısın sen ya?
Batu.
Furkan'ı öldürdüm şaka mısın sen ya dedi.
Uzaklaşıyor onlar ya.
Görürseniz söyleyin.
Bas U V. Adam.
Dada dada.
Adam gibi adam. O da var, o da var.
Kanka inelim mi?
Yerde yedi yerde.
İnelim mi?
Geldi mi? Yürü yürü devam et devam et.
Oğlum şimdi bazuka mazuka açacaklar.
Dostlandılar.
İn, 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 in.
Arkada var.
Oh, wo kommt der her, Alter? Zurück.
Halil'in orada.
Ya. Amına koyayım. Gene köşede kaldım ya. Çapraz aldılar beni.
Hadi Dante. Tut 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 tut. Burada adam düştü arkamda Dante. Ha orada.
Silin silin silin. Dörtler bunlar.
Burada adam düşmüştü.
Aldım onu.
Geldi mi? Başka? Bravo be.
Aferin lan.
Helal. Ha, adam Bounty uzakta gösteriyor ama. Hop geliyorlar.
Bize doğru geliyorlar.
Oo.
Kapılanı. Strike sallayın.
Biri sağdan geliyor ha. Ona göre.
Vallahi mı? Tutsana o sağı ya.
Bakıyorum.
Ben düşeceğim, düşeceğim şimdi çekileyim.
Hop geldi. Galiba tutamayacağım beyler.
Aşağıdan mı geliyor Batu?
Yukarıda. Aşağıdan geliyor şuradan. Oğlum.
Gördüm şurada.
Hadi la.
Birinin canı yok.
Oraya bir strike. Turuncuya.
Atacağım.
Attım ben.
Attım. Evet sen at.
Oraya gitti bilmiyorum ama.
Kanka oradan aşağıya indi.
Orada üç kişi vardı. Oynayın oraya doğru ya.
İnmedi mi?
Bak bak burada. İndi indi. Burada. Bir daha var orada bir yerde.
Arkamda piç ya.
Tam ileri. Bir daha var, dikkat.
Wow, you're
Armordayım.
Nerede lan bu? Mavinin orada bir yerde. Ha burada. Almasın beni.
Nerede lan?
Şurada mor mor.
Oha, kamyonu aldı.
Daha çok ekip var ona göre.
Kime atıyor?
Şuradaki işaretleyemedim ki. Şu geriden mermi toparlayayım.
Kamyonu vursanız da kanka. Kamyonu vurun, kamyonu. Bak bak bak, kamyonu vurun.
Bakın sağ, sağdan soldan bir yerden yiyeceğiz, ondan korkuyorum.
Şurada sniper var. Köprünün loadout'unu alacak. Beyler loadout'a bakın. Armor'u yok.
İki lan hadi be.
Aşağı girdi. Alıyor şu anda.
Kanka loadout'un arkasında.
Takılmıyor da. Düştü.
Bravo be. Bir tane de aşağıdan geliyor. Dante dikkat et kanka.
Aynen.
Şu aşağıdan gelecek. Benim A R bitti.
Alsın abi.
Burada araya var aşağıda, bunun aşağısında adam ölmüş.
Vallahi.
Attım sana burada.
Duracak. Hadi be.
Onu vuramam ya.
Dante tekrar söylüyorum kanka. Köprü altından bir kişi gelebilir.
Şurada aşağıda var. Köprü altındakini vurdum. Şurada. İşaretleyemiyorum ki şurada.
Hadi gidelim bize ya. Çok uzağız. Soldan gidelim bence ya. Gelin.
Adam geliyor yukarıdan. Bak.
Köprü altına indim.
Soldan ben de indim köprü altına. Kaldırdım şu mark markları.
Adam kaldırdı. Kaldır abi kamyon markanı. Kiminse o? Kamyon markanı kaldır. Abi kamyon markanı kaldır.
Adam çekti.
Kanka <laughs> kaldırdı.
Benimmiş.
Dante laglı geliyor.
Hayır kardeş, ben onu işaretledim bile farkında değilim.
Eee.
kırk bir metre en az iki.
Şurada mı?
Sollu mu Ali?
Aha, sollu.
Kanka aşağıdasın bak. Bence evet, ev, loadout tarafından mı oynasak? Ulan geldi alan. Ya da çıkacak, alalım, ne yapalım?
Gördüm gördüm gördüm. Buradalar.
Önünde bir şey olsun.
Diğer kulüp arkası.
Üst tarafa dikkat. Üstten başka bir yerden yiyebiliriz. Sağlı falan.
Evet.
İçeride mi la?
Dur bana.
Geldi alan. Beyler. Sollu mu?
Ben drop'a gidiyorum. Drop'a gitmem lazım.
Benim de lazım.
Şurada bir alan atma.
Ulan inşallah kimse kıvırmaz buradan ha.
Üstümüzde adamlar ya.
Yok ya.
<laughs> Nasıl kaç?
Sağlı gidelim sağlı.
Nerede oynayacağız amına koyayım ya?
Hop sniper. Şuradan bir yerden sniper baktı. Sanki. Şurada.
Kaldır abi.
Evet, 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 evet.
Evden bakıyor, evden bakıyor.
Gördün mü? yirmi üç saniye.
Evden bak.
Sağlı mı sollu mu beyler?
Vallahi ben şurada mı oynasak ya? İçeride mi orası?
Haydi.
Bir oraya deneyek de.
Şurada heartbeat gözüküyor mu? otuz iki metre.
Maalesef. Hayır, harp yok şu anda. Dışarıda mı amına koyayım? Ha burada oynarız ya.
Bir yerde.
Sekiyor, sekiyor, sekiyor.
Şurada loadout var.
Tepelikte oynarız ya.
Aynen. Burası safe.
Ben, ben şeye bakıyorum, benzinliğe bakıyorum.
Hop atıyor.
Ara ev.
Evde ya.
Düştü. Ev düştü.
Presi Aa, atamıyorum ki prestijine.
Kanka solumuza dikkat edelim. Gelebilir. Kaç kişi kaldı?
sekiz, dokuz.
Çok açık önümüz.
Onlara da basıyorlar ha. Aa, on kişi kaldı.
Böyle iyiyiz ya.
Aynen, bence de güzel. Solda aşağıda, evin solunda aşağısında.
Aa, bana bak, bana bak.
Düştü o.
Solumuzda var, solumuzda. Sniper.
Aşağıdaki mi düştü Efe?
Şurada. Şurada bir yerde.
Aynen aşağıdaki düştü Batu.
Bakıyor öyle öyle. Bravo.
Kanka şu kulübenin arkasına bakalım mı?
Ya, dört kaldı, dört
Adamlar
Sağda sağda
kaldı.
eksik.
sağda sağda sağda.
Amına koydum sniper ya.
Armoru yok.
Kulübeye gelin, kulübeye. Sollu kulübeye gelin.
Eve de bakalım. Sıra sıra çıkıp ateş edelim ya.
Düştü adam şurada. Self basıyor. Vurun şunu.
Tamam, ikiye bir.
Burada. Allah şeyim bitti.
Strike attı oraya. Dikkat edin ya.
Prestijini attı.
Aldım kaydı o. Oğlum ne
İşaretimde.
Prestijini
Amına koyayım ya.
yapıyorsunuz la?
Prestige'ini öldüm ben.
İşaretimde. Son, sonu kaldı değil mi amına koyayım? Ya amını sikeyim, yemedi.
Wipe.
Oh be.
Oğlum az kalsın veriyorduk ha.
Aman vallahi veriyorduk ha.
Oğlum bir Prestige'ine gittik lan. Meğersem o atmış. Ben size atıldı sandım.
Ben de oraya atıldı sandım ya.
İşaret gelmedi mi oğlum size?
Kanka ben tam ortadayken geldi dedim herhalde Batu'nun öldüğü yere attı.
Ben de öyle sandım. Ben de sizin oraya kaçtım değil mi?
Self hayat kurtarır.
Adam.